İptenin evladı, memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Yok
Sen ne yaptın?
Buraları temizledim işte, bir şeyler yaptım. He.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya. Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın. Sefil Gorgias'ı buraya gelsin.
Ben veganım çünkü benim hiçbir zevkim başkalarının temel haklarından daha önemli değil.
Çünkü hayvanları seviyorum.
Çünkü hayvanlar da bizim gibi acıyı hisseder.
Ben de veganım çünkü etin kilosu beş yüz T L. Yiyemediğim için vegan oldum.
Adın ne?
Ali Haydar bacım.
Bacım mı?
Bacım benim gönlümde biri var.
Abi kalk istersen camiye gidelim.
Ben her cuma gidiyorum kardeş. Gel benimle. Götürürüm sen istiyorsan bir gün.
Üç. Yeter.
Selamünaleyküm. Yavşak Hakan burada mı?
Yavşak Hakan mı?
Hakan Evedik benim kuzenim.
Hakan Bey şu an toplantıda.
Toplantıda tam nerede acaba? Teşekkür ederim, ben kendim bulurum.
Randevunuz var.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre.
Sen kimsin? Benim babam mısın? Amcam mısın? Abim misin? Sevgilim misin? Kocam mısın? Kimsin?
Ya çok pardon, acelemiz vardı, kusura bakmayın.
Kusurunun amına koyayım ya. Sizin yüzünüzden işe geç kalacağız.
Ne biçim konuşuyorsun hadsiz köpek? Terbiyesiz.
Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Arayalım polisi tutana.
Lan oğlum. Canım. Allah'ım yarabbim ya. Lan oğlum bak.
Yapma yapma.